Değerli dostlarım, plastik koyun altlıklarımızın araçla üzerinden geçerek kalitesini test edeceğiz. Gel abi. Gel abi. Geç abi. Öbür tekerle de geç abi. Geç abi. Dur abi. Hemen arkasını çeviriyorum. Bakıyoruz. Var mı herhangi bir kırılma? Yakından baktığınızda net bir şekilde herhangi bir kırılma olmadığını göreceksiniz. Teşekkür ediyorum. Şimdi araçla geri geri gelerek tekrar tekerin üzerinden, tekeri lastiğin üzerinden geçirmiş olacağız. Plastik altlığımızın üzerinden. Gel abi. Gel abi. Var mı herhangi bir sıkıntı abi? Hemen çeviriyoruz. Bakıyoruz. Herhangi bir sıkıntı var mı? Hemen bakalım. Görüldüğü üzere herhangi bir sıkıntı yok abi.